Merhabalar, bugün on üç Nisan iki bin yirmi üç Perşembe bir Güne Bakış programıyla daha karşınızdayız. Programa geçmeden beğenileriniz ve yorumlarınız için baştan bir teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi program sonrasında o yorumların büyük kısmını okumaya çalışıyorum. Eksik olmayın sevgili seyirciler. Ve bugünün manşeti, bu işin affı olmaz. Bu manşeti biz atmadık aslında. Bu manşeti Cumhurbaşkanı Erdoğan attı canlı yayında, televizyon programında. Neyle ilgili söyledi? Biraz sonra bakacağız. Erdoğan bu sözleri söyleyince bizim de aklımıza şöyle bir cümle geldi. Bu seçimin de affı olmaz. Neden böyle söylüyoruz? Önce isterseniz bir Erdoğan ne dedi, neyle ilgili söyledi, sonra elbette üzerine çokça konuşacağız. İmar affı diyorsunuz. Yeni dönemde bunu affedilemez suçlar arasına alacağız. Çünkü bu işin affı maffı olmaz. Daha önce defalarca imar affı çıkaran hükümetin başındaki isim Cumhurbaşkanı Erdoğan söylüyor bunu sevgili seyirciler. Bu affedilemez suçlar arasına girecek diyor. Çünkü bu işin affı maffı olmaz diyor. Oysa aynı Erdoğan meydan meydan gezip bir müjde gibi, bir iktidar başarısı gibi imar affını pazarlıyordu.
İmar barışıyla Malatya'da seksen sekiz bin beş yüz yedi vatandaşımızın sıkı sıkıntısını çözdük. İmar barışıyla toplam yüz kırk dört bin beş yüz elli altı Maraşlı vatandaşımızın sorununu çözdük. İmar barışıyla toplam iki yüz beş bin Hataylı vatandaşımızın sorununu çözdük.
Dün affettiler sevgili seyirciler. Malatya'da, Kahramanmaraş'ta, Hatay'da o aflar sonrasında o binalar çöktü. Depreme dayanıksız olduğunu herkes biliyordu. Adına da imar affı dediler, imar barışı dediler. Bugün binlerce insanın ölümünden bizzat sorumlu bir iktidar ve o iktidarın başındaki isim bu işin affı maffı olmaz diyerek bugün vatandaşlardan oy istiyor. Şimdi biz de sormuş olalım. Peki bu seçimin affı olur mu? Dün hata yapanlar bu hatayı aynen tekrarlayacaklar mı bu seçimde sandığa gittiklerinde? Dün öyle konuşan, bugün böyle konuşan bu iktidara yine oy verecekler mi? İşte bu sorunun cevabını çok kalmadı. Yakında on dört Mayıs'taki seçimlerde Göreceğiz. Yine bu işin affı maffı olmaz diyen Erdoğan, deprem bölgesine birkaç gün geç kaldık, hakkınızı helal edin dedi sevgili seyirciler. Helal edecek misiniz? Bilmiyoruz. Herkes kendi vicdanıyla o sandıkta baş başa kalacak. Fakat Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu helalleşmek öyle olmaz, bizi affedin demekle olmaz dedi. Nasıl olacağını anlattı.
Deprem oldu, verilen sözlerin doğru olmadı, o belgeye imza atanların da doğru imza atmadı ve sizler hayatlarınızı kaybettiniz, yakınlarınız hayatlarını kaybetti. Şimdi size diyorlar ki gelin helalleşelim. Biz öyle değil. Biz sizden helallik isteyeceğiz nasıl? Helalliği şöyle isteyeceğiz. Evinizi yapacağız. Dükkanınızı yapacağız. Ahırınızı yapacağız. Sizden beş kuruş dahi almayacağız. Bir kuruş dahi almayacağız. Ondan sonra geleceğiz. Anahtarlarınızı teslim ederken diyeceğiz ki yakınınızı kaybettiniz ama öleni geri getirmek mümkün değil. Ama size evinizi, dükkanınızı, ahırınızı ne varsa yaptık. Anahtarını teslim ediyoruz. Gelin şimdi helalleşelim. Bizim helalleşmemiz böyle olacak.
Seçime sayılı günler kala elinde malzemesi kalmayan bir cumhurbaşkanı var karşımızda. Seccade, din, iman, kitap yine bunlarla bir şekilde yürütmeye çalışıyor. İşte kimlikler üzerinden de yine ayrıştırma yapmaya çalışıyor sevgili seyirciler. Bakın Selahattin Demirtaş'la ilgili sözleri de çok konuşuldu. Selo'nun kendisi aslında Kürt değil Zaza'dır diyor Erdoğan. Ülkenin Cumhurbaşkanı bir partinin eski genel başkanı için. Onun ismini söylemiyor da Selo diyor, terörist diyor sevgili seyirciler. Henüz yargılamalar bile devam ederken bunu yapan bir cumhurbaşkanı ve sizden oy istiyor. Sonra kimlikler üzerinden ayrıştırma yapıyor. Kürt değil Zaza'dır diyor. Aslında basit bir şey söylemek gerekiyor. Sana ne? Yani Kürtse sana ne, Zazaysa sana ne, Türkse sana ne? Senin konun mu bu? Seçime giderken, ülkede bunca sorun varken, ülkenin cumhurbaşkanının sorunu cezaevinde olan, yargılaması devam eden bir kişinin Zaza olup, Kürt olup olmadığını mı tartışmaktır? Ona isimler takmak mıdır? Onun tek meselesi ülkede bu kadar mevzu varken Selo diyor mesela. E biri de çıkıp o zaman Recep Tayyip Erdoğan'a şöyle mi desin? Reco, Tayyo, Erdo, bu isimler mi takılsın? Bu mudur siyasetteki dil? Peki Selahattin Demirtaş demişken H D P'nin eski tutuklu eş genel başkanı Kobani davasından biliyorsunuz yargılaması devam ediyor. Dün duruşma salonunda yine söyledikleri tarihe geçecek türdendi. Vereceğiniz hiçbir kararı tanımıyoruz. Siz yargıç değilsiniz. Burası mahkeme değil.
Cübbe giymiş olmanız durumu değiştirmez. A K P'nin siyasi heyetine karşı verecek savunmamız yoktur diyor Selahattin Demirtaş. Evet, yarın bu devran döndüğünde A K P'nin sopa gibi kullandığı bu yargı mensupları elbette bağımsız yargı önünde hesap vereceklerdir diye ümit ediyoruz. Şimdi bir tuhaf açıklamayla daha devam edelim. Erdoğan'dan da tuhaf açıklamalar ge- geliyor ama alttan da, alttaki isimlerden de benzer tuhaf açıklamalar geliyor. Bu neyin göstergesi? Aslında bu şunun göstergesi. Seçime giderken yirmi bir yılın sonunda halka verebilecekleri, sunabilecekleri somut hiçbir şeyleri kalmadı. Kalmadığı için de saçmalamaya devam ediyorlar. A K P'li Numan Kurtulmuş son saçmalayan isim. Ekonomik krizle ilgili eleştirilere verdiği cevap şöyle: biz TOGG diyoruz, adamlar soğan diyor. Adamlar elbette soğan diyecek. İnsanlar elbette patates diyecek, soğan diyecek. Peynir diyecek, süt diyecek, et diyecek. Sofrasını düşünecek. Üç kuruş maaş alıyor, karnını doyurmaya çalışacak. Siz TOGG şovları yaparken o TOGG'lara bakanlardan, milletvekillerinden biri inip diğeri binerken, fotoğraflar, selfiler çekerken, paylaşırken sosyal medya hesaplarından vatandaş geçim sıkıntısı altında inim inim inliyor. Dahası bu ülke daha yeni çok büyük bir deprem felaketini yaşamış. Bakın atlatmış demiyorum, yaşamış durumda. Bir bakan çıkıp ne demişti? İlgili bakan hayat normale döndü demişti. Hayatın normale dönmediğini biraz sonra somut videosuyla ortaya koyacağız sevgili seyirciler ama gerçekten de saçmalıyorlar. Saçmalamalarının sebebi de çaresizlik gibi gözüküyor. Devam edelim. Millet İttifakı meydanlarda halkla buluşmaya devam ediyor. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener Samsun'daydı.
Bakın ne olacak? on dört Mayıs akşamı sandıklar açılacak. Sayın Kılıçdaroğlu on beşinci, on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak. Millet İttifakı iktidar olacak ve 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 Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan saygıyla yolcu edilecek ve alkışlarla Sayın Kılıçdaroğlu o makama oturacak. Evet, Samsun kararını vermiş. Dolayısıyla Samsun kararını vermiş. İnanıyorum ki Türkiye'de bu kararı onaylayacak.
Bir başka Cumhurbaşkanı adayı Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'den çok tepki çeken bir açıklama geldi. bin dokuz yüz doksan dört seçimlerinde Sayın Erdoğan oy istemeye genel eve gitmişti. Doğru bir iş yapmış, oy herkesten istenir, H D P'den de istenir dedi Muharrem İnce.
Evet, Muharrem İnce'nin bu sözlerine ve Muharrem İnce'nin tavırlarına ekstra bir yorum yapmaya şu anda gerek görmüyorum. Bu açıklama ortada. Herkes yorumunu kendisi yapsın ve biz devam edelim. Sevgili seyirciler, Mahir Akkoyun genç tasarımcı etiketler tasarlamıştı. O etiketler marketlerde boy gösterince Mahir Akkoyun biliyorsunuz gözaltına alınmıştı. Mahir Akkoyun'un etiketleri Leman'a kapak oldu. Haftalık mizah dergisi Leman bu haftaki kapağında pahalı mı geldi stickerları nedeniyle gözaltına alınan Mahir Akkoyun'un tasarımlarına yer verdi. Derginin kapağında Erdoğan'ın bulunduğu bir etiket yer alırken etikette bu dergi pahalı mı geldi reis sayesinde ifadesi yer aldı. Ve Kızılay maalesef yine gündemde sevgili seyirciler. Kan stokları tükenmiş durumda. İnsanlar kanını bile bağışlamaz oldu Kızılay'a. Herhalde bundan daha vahim bir durum olamaz. O Kızılay'ın başındaki isim Kerem Kınık'sa halen istifa etmiyor. İstifa etmediği gibi A K P'li sosyal medya hesapları yeni bir operasyona başladı. Birilerini suçluyorlar. O hesaplardan biri Şahan Gökbakar, Fatih Altaylı ve Haluk Levent'i hedef aldı. Kirli propagandası sonucu Kızılay'ın kan stokları bitme noktasına geldi. Ameliyatlar kan bulunamadığı için erteleniyor dendi o hesaplardan birinin paylaşımında. Ve gazeteci Fatih Altaylı'dan bu hedef göstermeye çok sert bir cevap var. Sizin tasmanızı elinde tutan kişiler size para verip tweet attıracağına para verip her şeyiniz gibi kanınızı satmanızı da sağlayabilirdi. Ancak sizin kansız olduğunuzu bildikleri için küfür dolu tweet'i sizden, kan bağışını ise bizlerden istiyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da konuyla ilgili bir paylaşım yaptı. Kızılay çok kan kaybetti. Kızılay'ın başındaki şahıs bu görevde olduğu müddetçe kan bağışı sorun olmaya devam edecek. Bu yönetime milletin güveni kalmadı. Ertelenen ameliyatlar, tükenen stoklar büyük sorun. Emin olun bu yönetim görevden alındığı anda bağışlar hızla artacaktır. Deprem bölgesinde çadır ve gıda malzemesi satışı yaptığı ortaya çıkan Kızılay Başkanı Kerem Kınık, kendisi hakkında atılan tweetlere erişimi engelletti. Hakimlik Kınık'ın erişim engeli talebini aynı gün kabul etti. İstifa etmeyip hakkında yazılan çizilen eleştirileri de kesmeye, susturmaya çalışan bir Kızılay Başkanı var. O başkan o koltukta oturduğu müddetçe haliyle insanlar kanını bile vermek istemiyor. İnsanlar bağış yapıyor. O bağışları Kızılay satıyor sevgili seyirciler. Kıyafet satıyor, çadır satıyor vatandaşına. Şimdi de utanmadan insanlardan kan istiyorlar ve o utanmaz isim istifa etmemeye devam ediyor. Deprem demişken devam edelim. Dedik ya, ilgili bakan nasıl bir açıklama yapmıştı? Deprem bölgesinde hayat normale döndü. Bir gazeteci meslektaşımızın günlerdir, haftalardır bölgede bulunan, orada çadırda kalan, yaşayan bir meslektaşımızın bizzat sözleri ve videosuyla hayat normale döndü mü bir bakalım. Gazeteci Burcu Özkaya günaydın. Antakya'dan, deprem bölgesinden son durumu paylaştı. Çadırlarımızı su bastı. Yeter, nedir bu çile ya? Şimşek, gök gürültüsü, yer gök bir oldu sanki. Yorganım, battaniyem, her şey su içinde. Sonra da gel normalleş diyor gazeteci Burcu Özkaya günaydın. yirmi bir yılın sonunda hala vaatlerde bulunan Erdoğan'a ve A K P iktidarına sanatçı Sibel Alaş'tan tepki geldi. yirmi bir yıldır iktidarda olan biri yirmi bir yılda çoktan halletmiş olması gereken meseleleri yirmi bir yılın ardından tekrar seçilirse halledeceğini vaat ediyor. Kurduğum cümlede ciddi bir sorun var, farkındayım diyor Sibel Alaş. Evet, Sibel Alaş doksanlı yılların özellikle en meşhur isimlerinden, şarkıcılarından biriydi. Birçok şarkısı hit olmuştu, dilden dile dolaşıyordu. Özellikle Adam şarkısı sevgili seyirciler, bilenler bilir. Şimdi devam edelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Başkanı Ekrem İmamoğlu iktidarın hedefinde, seçimi kazandığından beri dört yıldır sevgili seyirciler, ellerinden gelen her şeyi ardına koymayan bir iktidar ve bu iktidarın engellemeleriyle de mücadele eden bir belediye var. Bakın, bir mahkeme kararı var. Kaçak yapıyla alakalı, biraz sonra detayını vereceğiz. O kaçak yapının yıkılmasına bakanlık izin vermiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Üsküdar sahilinde yıkım kararı aldırdığı kafenin yıkımı üç gündür engelleniyor. Kafenin yakınlarında polis nöbet tutuyor. Mimar Sinan'ın on altıncı yüzyılda kuşlar kirletmesin diye rüzgarların kesiştiği noktaya inşa ettiği, halk arasında Kuşkonmaz Camii diye bilinen Şemsi Ahmet Paşa Camii'nin bitişiğindeki kaçak yapılar korunmaya devam ediyor. İstanbulluların Boğaz'la görsel bağlantısını kesen, İ B B tarafından şehre kazandırılan Üsküdar Meydanı'nın bütünlüğünü bozan kaçak yapılar mahkeme kararlarına rağmen yıkımına izin verilmedi. Mahkemenin altı Nisan'da İ B B'yi haklı bularak imar kanununa aykırılığını tespit ettiği kaçak kafenin yıkımına bir kez daha engel olundu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri yasal işlem gerçekleştirmek için on Nisan'da kafeye gitti. Yıkıma başlamak isteyen İ B B personeli Üsküdar Kaymakamlığı tarafından görevlendirilen emniyet ekipleri tarafından engellendi. Engelleme üç gündür devam ediyor. Evet, yapılar kaçak.
Kafeler var. Bunu mahkemede onaylamış sevgili seyirciler. Mahkeme kararı da var. Fakat bir şekilde birileri, birileri dediğimiz iktidar, bakanlık engel oluyor. Kimin rantı var acaba? Kimin kafeleri bunlar? Kimin kafeleri nasıl böyle güçlü olabiliyorlar? Mahkemeden daha mı güçlüler? İstanbul Büyükşehir Belediyesi halka açmaya çalışıyor o alanı. İşgal edildiğini söylüyor. Tarihi bir cami var orada. Fakat bir şekilde birileri, kiminse bu kafeler o kadar güçlüler ki devlet devreye giriyor. Devleti yöneten iktidar devreye giriyor sevgili seyirciler. İzin vermiyorlar. Tam üç gündür devletin polisini, aslında halkın polisini, halka hizmet etmekle görevli olan polisi oraya dikmişler ve yıkımları engelletiyorlar. Mahkeme kararını tanımayan bir iktidardan bahsediyoruz. Gerçekten korkunç. İşte bu düzenin değişmesi için on dört Mayıs'ta sandığa gidilecek ve oy kullanılacak. Başka bir programda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.